Estaizu billah. Elâ tukâtilû kavmen nekesû eymânehum. Savaşmaz mısınız öyle bir kavim ile ki bunlar vermiş oldukları yeminleri, sözleri bozdular. Ve hemmu bi ihracir Rasul aleyhisselam. Ve Resulü de, Resulullah'ı da yurdundan, memleketinden, ana yurdundan ihraç etmeye, yani sürgüne, oradan kovmaya çalıştılar. Ve hum bedaukum evvele marra. Ve ilk önce onlar başladılar. Size düşmanlığa saldırmaya onlar başladılar. Daha ne duruyorsunuz? Böyle bir kavimle savaşmayacak mısınız? Böyle Allah'ın düşmanları. Size ilk önce onlar başlattılar. Hani günah, çocuklar diyor ya, günah benden gitti. İlk önce o başlattı zaten. Şimdi bunlar da ellerinden gelse burası bizimdir diyorlar. Bize hadi Arabistan'a diyorlar, Tahran'a diyorlar. Şimdi ellerinden gelse yine öyle yapacaklar. Resulullah'ı nasıl ve ashabını hicrete zorladılar? Mecbur kaldılar. Artık onlar ağacın köklerini yiyorlardı. Ağacın yapraklarını yiyorlardı. Artık dudakları patlamıştı. Bunlar da ellerinden gelse böyle yapacaklar. Böyle bir kavimle daha diyor savaşmayacak mısınız? Savaşmaz mısınız? Size vermiş olduğu yeminleri, anlaşmaları da bozdular. Hep hainlik, döneklik, kalleşlik yaptılar. اَتَخْشَوْنَهُمْ. Müslümanları nasıl cesaretlendiriyor? Korkuyor musunuz yoksa diyor. فَاللّٰهُ أَحَقُّ اَنْ تَخْشَوْهُ. Korkulması gereken Allah'tır Celle Celaluhu. Eğer korkulacak biri varsa o da Allah'tır. Seni yaratan o. Ecelin gelmediyse bütün dünya gelsin sana bir şey yapamaz. Ha belki biraz sıkıntı çekersin. İmtihan olunmak için geldin. Müslüman diyor Allah'tan başka hiç kimseden korkmaz. Hiçbir şeyden korkmaz. Gündeme bakın nasıl bomba gibi Allahu Teala'nın ayetleri sanki bugün iniyor. Biz şimdi böyle söylüyoruz. Hani bilmeyenler için sırayla Fatiha suresinden dersimizi böyle takip ediyoruz. Ayet ayet, kelime kelime dersini, tefsirini yapıp devam ediyoruz. Gündeme bakın. Bir aydır, iki aydır hep böyle bunlar geliyor. Mevla Teala teşvik ediyor. Cesaret veriyor. Korkmayın diyor. Hiç kimseden korkmayın. Bütün dünya bir olsun. Siz tek eğer hak üzere iseniz korkmayın. Korkacak biri varsa benden korkun diyor. Fallahu ahakku en tahşevhu. Evet. İn kuntum mu'minin. Eğer gerçekten iman ediyorsanız hiçbir şeyden korkmayın. Estaizu billah. Katiluhum. Onlarla savaşın. Daha ne duruyorsunuz? Bebekler, çocuklar açlıktan ölüyor arkadaşlar. Her gün kaç tane çocuk açlıktan ölüyor. Böyle bir zamanda, böyle bir asırda çocuklar açlıktan ölüyor. يُعَذِّبْهُمُ اللّٰهُ بِاَيْدِيكُمْ. Allahu Teala onlara sizin elinizle cezalandıracak, azap verecek. Allahu Teala durup dururken siz hareket etmezseniz gökten zembiller indirip başlarına yığmaz. Şimdi biz burada oturup bir şey yapmadan Filistin kurtulsun, Gazze kurtulsun. Yok öyle bir şey. Siz yapın diyor, sizin ellerinizle ben onları cezalandıracağım diyor. Ve yuhzihim. Ve onları rezil rüsva edecek.
Sizin ellerinizle ama. Ve yansurkum aleyhim. Ve size onlara karşı muzaffer edecek, yardım edecek size. Siz hareket edin, yardım benden diyor. Gerekirse melekleri indiririm. Allahu Teala'ya zor bir şey yok. Ama siz bir hareket edin. Ölümden korkmayın. Amma da dünyacı olmuşuz ya. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve yeşfi sudura kavmi mu'minin. İşte böyle yapınca Mevla Teala onları rezil rüsvay edince, size de yardım edince, onlar sizin ellerinizle Allahu Teala onlara ceza, azap verince, o zaman inananların, müminlerin kalplerine bir şifa, ferahlık, serinlik gelecek, mutluluk gelecek. Evet diyecek, bu Allah'ın düşmanları, bu zalimler hak ettikleri cezayı gördüler diye rahat edeceğiz. Ama siz kalkacaksınız, siz yapacaksınız diyor Mevla Teala. Ve yuzhib gayza kulubihim. Ve o müminlerin kalplerindeki o kini, öfkeyi giderecek. Şimdi biz nasıl o Yahudilere öyle bir kinimiz var değil mi? Nefretimiz, öfkemiz var. Allahu Teala onlara böyle bir ceza, bizim ellerimizle ceza verdiğinde kalbimiz, gönlümüz şifa bulacak ve de içimizdeki o öfke, kin de dinecek. Oh diyeceğiz. Oldu, şimdi oldu. Ama durup dururken öyle kendiliğinden olmaz. Ve yetubullahu ala men yeşâ. Allahu Teala dilediğinin de tövbesini kabul eder. Allahu Teala o zalimlerin içinden de bazen aklını başına toplar, tövbe eder. Ya Rabbi ben ne yaptım, ben tövbe ediyorum ya Rabbi dese Allah tövbesini kabul eder. Müminlerden de olsun, gayrimüminlerden de. Kim tövbe ederse, yanlışından dönerse, Allahu Teala'nın istediği gibi bir şekilde iman ederse tövbesini Mevlam kabul eder. Vallahu alimun hakim. Allahu Teala her şeyi bilendir. Kimin kalbinde ne var onu bilir ve hakimdir. Her şeyi hikmetle yapıyor. Hüküm ve hikmet sahibidir. Yaptığı her şey tam yerindedir. Bundan daha mükemmeli, daha güzeli olamaz.